Arkadaşlar merhaba. Bu hanımefendiyi gördünüz mü?
Merhaba. Yok, görmedim.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam bu hanımefendiyi daha önce hiç gördün mü burada?
Gör.
Eyvallah. Ayşe? Pardon, özür dilerim.
Önemli değil.
Ferit, ben bütün acil servislere haber saldım. Şayet Ayşe'nin eşkaline uygun biri çıkarsa haber verecekler.
Eyvallah. Çantasını buldum şurada. Hiçbir şeye dokunmamışlar. Caner gözünü seveyim bulduk da bir şey söyle bana.
Telefonun yerini tespit ettik sadece Ferit. Bölgeyi tarıyoruz. Biraz tenha bir yer ama.
Neredesiniz söyle bana, hemen geleyim. Tamam eyvallah, geliyorum.
Nedir?
Telefonunu bulmuşlar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye gider bu kız ya? Nereye gider ya?
Allah'ım inşallah başına kötü bir şey gelmemiştir baba ya.
Ne oldu? Ayşe'den kötü bir haber mi var?
Ha var. Kınamız var, lazım mı sana? Tövbe tövbe.
Sabır ya.
Gıcık. Nalet.
Hoş geldin Ferit. Telefonu şurada bulduk.
İyi de benim anlamadığım Ayşe'nin buralarda ne işi var Caner?
Kendi iradesi dışında getirilmiş olabilir maalesef. Sakin ol ama açıkçası hayatından endişe ediyoruz. Destek istedim.
Allah'ım sen bize yardım et. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Sen bize yardım et. Ah be Ayşem. Yapma bunu bize sevgilim. Yapma. Beni sensiz bırakma. Beni yarım bırakma. Lütfen Allah'ım sen bize yardım et. Sen bize yardım et.
Ferit! Onu böyle bulamazsın.
Ne diyorsun lan sen? Ne demek bulamam? Hayırdır oğlum sen beni mi takip ediyorsun? Nereden çıktın lan sen? Bas git işine gücüne bak, benim canımı sıkma.
Ya iz sürmek için K dokuz talebinde bulunmuş zaten emniyet. Araziyi tarayacaklar zaten. Sen bence git Ayşe'yi bulabileceğin yerlerde ara.
Al Feraye. Uyanışa şikayet ederse başımıza neler geleceğini biliyorsun değil mi Feraye?
Sen ne diyorsun Bahtiyar ya? Ha? Ne yapalım? Gencecik masum bir kadını ölüme mi terk edelim? Arabayla birlikte atsaydık canlı canlı boğulsa mıydı? Hayatımıza devam etseydik öyle mi? Neyiz biz, cani miyiz?
Ya öldürelim demiyor. Başımıza bela olacak diyor.
Kızın hayatı bizim hapse girmemizden daha değerli. Ona bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Kızım hadi yardım et. Kaldır, hastaneye götüreceğiz onu.
Hastaneden sonra karakola da hazır mısın Feraye? Başka bir yol bulalım. Hastane olmaz.
Gerekirse ömür boyu hapis yatarım. Ama bu kızın ölmesine izin vermem.
Ya ben?
Ne yapıyoruz? Ha? Ne yapacağım? Hadi ver kararını.
Ne kızımın hapse girmesine izin veririm, ne de bu kızın ölmesine. Tamam, madem hastaneye gidemiyoruz, Bahtiyar o zaman bir doktor bul getir. Kızım sen de konağa geç. Abin sorarsa annem arkadaşına kal dersin, tamam mı? Hadi çabuk olun, hadi çok vaktimiz yok.
Hadi yürü gidelim. Geç.
Kalp Yarası A T V'de.